Herkese merhaba, ben Bartu. Video beğenirseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Herkese merhabalar. Bartu ile birlikte yeni yeni oyunlar denemeye devam ediyoruz. Bartu, bu oyun adı ne?
Odd Bot Out.
Odd Bot Out. Bakalım nasıl bir oyun? İstersen başlayalım. İlk tanıtım bölümünden başlıyoruz.
Evet. Böyle git diyor.
Tek gözlü kare bir karakterimiz var.
Evet. Diyor ki bunu buraya bağla diyor.
Neler yapacak?
Aa, bağlandı.
Oyun neye benziyor? Biz önceden bir baktık ama oyunu sizler için sıfırdan başladık.
Evet.
Buralarda sizde nasıl oynandığını görmeniz açısından faydalı olacaktır. İşte bunlar arkadaşları. O kaç kişi bunlar?
İki kişiler analiz ediyor şu an.
Bu geçti.
Bu geçti.
Bu nedir? Bakalım bunu analiz edecek şimdi. Bu da geçti.
Şimdi sıra bize geldi.
Biraz korkarak yaklaşıyor sanki.
Evet.
Denesin bakalım. Aa, olmadı.
Aa.
Aa, başka bir yere düştük.
Aa, bu
Diğerleri geçişi sağladı, biz sağlayamadık.
uçuyor. Biz uçamıyoruz ama.
Gözleri olmayan, bacakları olan. Bu ne? Evcil hayvan mı?
Kafamı kondurdum.
Hadi gezdir bunu biraz. Geri dönüşüm kabinin içindeyiz.
Neden? Geri dönüş olmuyor. Yani
İstediği gibi hoplayıp zıplayabiliyor.
uçabiliyor.
Uçabiliyor. Biz uçamıyoruz ama. Bizim gözlerimiz mi ağırlıklı yapıyor?
Hayır, vücudumuz.
Tepemizde bu varken zaten uçamayız. Ha, yapıştı.
Hop.
Bunu götürmek zorunda mıyız yanımızda?
Evet. Ben yanımda götürmek istiyorum.
Değişik bir yere geldik yine.
Bu sefer de bu var.
Bu sefer de gözleri yanda olan bir kare. Hatta iki kare.
Dikdörtgen.
Dikdörtgen olmuş artık. İki tane kare birleşmiş. Dikdörtgen olmuşlar.
Ben bunun üstüne bineceğim.
Ha, bu tam bu evcil hayvan. Ama kuvvetlice, irice bir evcil hayvan.
Ama yavaş.
O oradan çıkabiliyor mu?
Çıkabilir. Ben de şunu almak istiyorum.
Onu da al.
Hop.
Oraya koyduklarına göre bir işe yarayacaktır.
Evet. Ha, burada yarayacakmış.
Onu ne yapacaksın? Onu oraya koyacaksın.
Hadi koparttım.
Hop.
Şimdi buraya koyuyoruz. Koyamıyoruz.
Çıktı.
Ama zor çıktı.
Bu da bizim gibi o zaman çeşitli analizlerden geçememiş. O orada kalacağa benziyor.
Ve sabretsin.
Sen devam edeceksin.
Evet.
Her gittiğimiz bölümde arkadan kapılar yüzümüze kapanıyor.
Evet.
Bunu merdiven gibi yaparsan çıkışta kolaylık sağlayacak bence. Artık çıkmak çok kolay.
Evet, merdiven yaptı.
Yine de zor çıkıyor yani.
Evet.
Oo, karışık bir sistem.
Devreye bak.
Devredeki kablolar birbirlerine bağlılar.
Hop, ben şöyle.
Hangisini nereye takarsak ona göre motorlar çalışıyor.
Ben hemen şunu yapayım.
Ha, düğme de var. Onu da kaldırdık.
Şöyle bence. Ben şöyle. Şöyle şöyle. Heh. Sonra bu.
Türlü türlü hareketler yaptık. Ha, güzelmiş.
Bu da böyle.
Şimdi orada kaldık. Parmakların ucunda gidiyor. Onu mu gidip açacağız şimdi?
Evet.
Sonra onu gene yapacağız. Gene kapatacağız. Aşağıdaki devre tamamla. Aa, ne güzel.
Evet. Hem yükseliyor.
Çok fonksiyonlu bir araç.
Evet ama çok zıplıyor.
Bizi tabi orada çeşitli sebeplerle almadılar. Biz burada elimizden gelen gayretle kendimizi ekibe dahil ettirmeye çalışıyoruz herhalde.
Evet. Galiba.
O da gitsin. Aşağı insek bir daha binemiyor muyuz?
Binemiyoruz. Binilmiyor. İlla buna binmek lazım.
Hop. Bağlantıları yapman gerekiyor herhalde onların.
Evet. Ama bunları daha götürmem lazım.
Nereye bağlayacaksın onları? Oo, roket. Giderek komplike bir hal aldı.
Evet. Ben şöyle yapamıyorum. Üstüne binecektim de yapamıyorum.
Hop.
Uçtu.
Hop.
Ve bunu çıkartıyoruz.
Ne oldu şimdi o?
Üzerine binmek gerekmiyor muydu onun? Ha, binmesek oluyormuş. Aman tepene düşecek.
<laughs>
Kaç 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 kaç. Uçurtmaya döndü koskoca roket.
Evet. Hop.
Daha var mı?
Bilmem. Aa yokmuş.
Bitmiş.
Ben şöyle atayım onu.
Neyse onu da yanında götür. Zaten bölümler arasında taşınmıyor.
Attım direkt.
Bu ne?
Şöyle götürüyorum.
Roket havalandı. Havada mı kaldı roket? Bunu da bağla. O da geçti. Bunlardan kurtulman gerekmiyor. 10. bölüme geldik.
Aa.
Bunlar ne? Tırtıl. 40 ayak diyeceğim ama toplamda 40 tane ayağı yok.
Evet. Toplam 8 ayağı var.
8 ayaklı bir canavar. Ama çok güzel gidiyor. Hop aşağı düşecek. Hop.
Ayağı kaldı.
Bir tanesi kaldı orada. Neyse diğerleri onu toparladı.
Hmm.
Aşağı düşecek. İki bacak. Heh, tutturdu.
Hop.
Bu güzel gidiyor. Bu bölümde bir çözülmesi gereken bir olay yok gibi görünüyor bana.
<laughs>
Ha, burada işte buradan çıkamaz bu.
Çıkabilir. Ama ben çıkabilirim sadece.
Nasıl çıkacak o? Gizemli koridorlar. Güzelmiş.
Evet.
Onu da alalım yanımıza.
Ben şunu
Lazım olur o şimdi.
hop hemen koş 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 koş.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah.
Kaldı. Heh.
Kaldın. Nasıl geçeceksin?
Yine kaldı.
Gene kaldın.
Arkadaşım bir şunun birisi şey yapsın, kaldık burada.
Yardım etsin birisi, kaldı Bartu.
Yardım. Şunu şuraya geçiremiyor muyuz?
Onu öteki tarafa geçirebiliyor musun?
Geçiremiyorum.
Kaldı orada o. Sen de kaldın.
Ah. Kalk.
O kırmızıyı buton yerine koy. Hop.
Hop. Yaptım.
Şimdi onu al.
Hemen gel. Hop. Şurada şöyle. Hemen geçtim.
12. bölümdeyiz.
Acaba şöyle mi yapacağım? Şunun üstüne mi bağlayacağım?
Bu ne? Kaydırak mı?
Ben
Zorlayınca geçebiliyor musun? Aa, bu bir tür terazi. Terazinin bir ucuna koyman lazım onu.
şu diğer ucuna da şuradan bir geçebilsem.
Diğer ucuna koyman lazım ama onu oradan nasıl geçireceksin?
Hop. Geçireceğim. İnat ettim. Hı.
Şimdi. Heh.
Hop. Şimdi arkadaş.
Yapışıyor mu ona?
Arkadaş. O nerede? Tuttum.
Biraz uca koymanda fayda var. Dengede kaldı şimdi. Ağırlığı ucuna koyman lazım bence.
Hop çıkarttım. Uzuna koydum.
Şimdi daha rahat geçecektir.
Bence hayır. Ben şöyle bir şey yaptım tekrar.
Şimdi bence bir geri gitmen lazım. O sallanmasını yapsın. Şimdi.
Kaldı.
Olmadı. Şimdi bekle. Şimdi geç. Bravo. Gizemli bir arkadaş var orada.
Bence üstünde duracağız. Şu önceki şey.
Dene bakalım.
Aha gidiyor. Gidiyoruz.
Eyvah eyvah düştün. Hop. Yavaş yavaş git de düşme bari.
Evet. Hop.
Bütün ekip toplanmış. Halay çekiyorlar.
Hep birlikte gidiyoruz. Ama nereye?
En baştaki yoruldu yalnız. Diğerlerine göre daha bir aşağı çöktü sayende. <laughs>
Gittik.
Bölümü tamamladı.
Kafalarına basa basa gidiyorum.
Köprüyü açacaksın herhalde. Köprü mü o?
Evet, köprü. Hop, şunu da şöyle.
Aşağı iniyor mu peki?
Ben şöyle ittirdim.
Aşağı indi.
Hop şöyle takayım.
Bu adama bir isim verelim. Küp adam. Ne diyelim? Tek gözlü. Bu bölüm bu kadar mıymış? Aa, kutuları alman lazım tekrar.
Tekrar almak lazım. Atıyorum ben.
Bayağı kuvvetli. Fırlatıyorsun. Tabii bu oyunun ilk bölümleri oldukça kolay.
Hayır. Düşüyordum.
Diyecektim ki yine bu kutucuklarla bir şey yapman gerekecek.
Evet.
Şöyle alalım. Şunu şöyle. Hop. Siz bir gidin. Birleşin. Şu da şöyle. Hayır.
Yapışmaları büyük avantaj. Ama aşağı düşüyor.
Hop nerede? Hop.
Aa, alabiliyor musun?
Hayır. Yine bozuldu. Ben şunun üstünde duracağım.
Sen dur bence üstünde.
Hayır.
Sen de düşeceksin şimdi.
Ben düştüm. Ve kurtuluş yok.
Düştün. Kurtuluş yok. En başa döndük.
Evet ya.
Bölümün en başına döndük.
En başta kolay.
Ben basit demiştim ama ufak tefek bazı püf noktaları var. Onları çözmek lazım. Buraları hızlı hızlı geçiyoruz. Bakalım burayı nasıl geçeceksin. Köprü için oldukça ağırlık yapman lazım oraya ki geçebilesin.
Aha da. Hayır. Hop.
Hop atladın.
Hop. Atladım.
16. bölümdeyiz.
Aa, beni almam ama kalır.
Oo, güzel bir makine var burada. Kendini kurtarman lazım.
<laughs> Kalk. Heh.
Kaç kaç kaç.
Hop. Bir dakika.
Bunun içine bineceksin herhalde.
Hop. Şurayı aç. Aç aç. Hı. Tut. Dur. Hop.
Şimdi bak bakalım.
Hop. <laughs> Beni götürdü.
Oo, kaldım burada.
Ha, anladım. Bunu böyle biniyoruz.
Haydi gidelim.
Hayır. Hayır.
Yine olmadı. İçine gir şimdi.
Dur. Hop.
Şimdi içine gir. Yavaş yavaş hareket ettirirsen geçecektir.
Hop. Orada fırlasaydı güzel olurdu.
Oo, bir ton küp var burada.
Evet.
Kutucuklar var daha doğrusu. Bu kutucuklarla ne yapacaksın? Köprü mü yine?
Şunu şöyle.
O mavi kuvvetli herhalde ama.
Şunu şöyle yapayım. Galiba yapışkan gibi duruyor da. Taşıdığı için. Yapışkan gibi duruyor. Allah uçtu.
Nerede?
Hı, uçmuştu.
Basamak yapman lazım.
Evet.
Üzerine çıkman lazım.
Hop şunu şöyle. Şunu şöyle kaldırıp. Şunu şöyle. Şunu da şöyle.
Yine boyun yetişmedi.
Dur. Hop. Hayır, takma.
Aa, yapıştı. Uzanabiliyor mu?
Hop. Hayır.
Eyvah. Aynısından bir tane daha yapman lazım o zaman.
Şöyle yapsam. Hı. Tamam.
Şimdi çıktı. Bu nasıl bir şey?
<laughs> Ben bunun üstüne çıkmam lazım. Hop. Sen bir şuraya çık.
Ha, üstüne çıktı.
Hop. Ben seni taşıyayım. Hop, sen buraya çık. Heh, beni götür.
Onu çıkarsaydın.
O kendisi çıkıyor zaten. Şunu da şöyle.
Çıkabiliyor mu?
Benim buradan üste geçmem lazım galiba.
Eğilerek geçemiyor musun? Bence eğilerek geçersin.
Dur dur. Anladım. Şunu şöyle yapacağız. Biz de onun üstüne bineceğiz tekrar. Şöyle. Gidiyor. Vallahi gidiyoruz.
Olmadı, üstüne çıkamadın.
O benim üstüme çıkıyor. Ben onun üstüne çıkamıyorum.
Heh, şimdi üstüne çık.
Tamam.
Tamam.
Hop. Ben şöyle. Ben şuraya. O da geçemiyor.
O alttan geçebiliyor mu?
Bu nasıl bir mantık?
Geçmesi gerekiyor mu? Belki de geçmesi gerekmiyordur.
Hop. Çık. Çık.
Sen aşağı altında dur. O senin üstüne çıksın.
Hop çık.
Hop.
Heh.
O da çıktı.
Hop.
Bak bak, ayağını uzatıyor. Hala oradan binmeye çalışıyor.
<laughs> Hop atladı.
Atlasın. Aynı işlemi bir kez daha tekrar edeceksiniz.
Run. <laughs> Dur dur. Hayır.
Sen çıkamazsın o olmazsa.
Dur dur. Bir şey yapacağım. Run. Run. <laughs> Dur.
Artık o buradan çıkmaz yani.
Çıkar. <laughs> Galiba.
Nasıl çıkacak? Çıkamaz o.
Baksana. İkimizin de gözü oraya gidiyor.
Yine köprü yapmamız gerekecek herhalde.
Yok. Sadece burada şey. Şu mantık. Hayır.
Aa, aşağı düşüyor.
Demek ki ağırlığı.
Aa, geri geliyormuş.
Hop ben şunu şöyle yapayım. Kendim bineceğim. Haydi Allah.
Hop.
Şunu şöyle.
Dengeyi sağlaman lazım.
Aya, ben uçacağım.
Dengeyi sağlayacak mı? Sağladı. Hop, koş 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 koş.
Koş koş.
20. bölüm oynuyoruz. Bu bölümü oynadıktan sonra eğer hoşumuza giderse oyun, diğer bölümlere de daha sonra devam ederiz. Bu 20. bölümü de geçmeye çalışalım.
Evet.
Burada yine bas.
Şöyle.
Yine düğmeli bir mekanizma var.
Ama olmuyor. Ben hemen götüreceğim yanımda. Alta git diyor.
Bu kadar kolay olamaz.
Alta git diyor bak. Biz inemiyoruz oradan.
Şimdi inemiyoruz.
Hop. Gel. Heh.
Kabloyu öteki tarafa bağla. Ha işte.
Hop. Belki işimize yarar yok.
21. bölümdeyiz. Bu bölüm ve diğer bölümleri bu oyuna devam edersek oynamaya devam ederiz. Geçmeye çalışırız. İlave etmek istediğin bir şey var mı Bartu?
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Farklı farklı oyunları denemeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.